Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle son zamanlarda çok popüler olan pirinç suyu maskesini deneyeceğiz. Ben suyumu şöyle bir kavanozda hazırladım. Hazırlanış şeklini hemen sizlerle paylaşacağım. Karışımımızı bu şekilde hazırladıktan sonra ışık almayan bir odada bir gece bekletiyoruz. Sonrasında kapağını açtım ve ben evde bulunan şöyle bir sprey şişesine koyacağım. Bu şişeyi yıkadım iyice. İçerisine suyumu boşaltacağım. Bu şekilde arttı. Şurada şişeme koydum. Sprey şişede olması kullanım bakımından daha kolaylık sağlayacaktır. Sprey şişemizi alıyoruz ve gördüğünüz gibi başta saçımın halini görüyorsunuz. Sağlıksız görünüyor. Bu maskenin amacı hızlı uzatım sağlamak ama aynı zamanda saçlara güzel, sağlıklı bir ışıltı veriyormuş ve saçları da yumuşatıyormuş. Şu anda saçlarım pek sağlıklı olmadığı için o ışıltıyı yakalamak aslında benim amacım. Yani saçlarım uzamasa da olur ama güzel güzel sağlıklı sağlıklı parlasın istiyorum. Aslında bu maskeyi düzenli kullanmak gerekiyormuş. Ben şu şekilde başlıyorum sıkmaya. Saçımızın her yerine gelecek şekilde sıkacağız. Diplerde, uçlarda, her yere yani. Ve saçlarımız gerçekten ıslanana kadar devam ediyoruz bu işleme. Bakın gördüğünüz gibi akıyor. Yani bu işlem aslında banyoda yapmanız sizin için daha iyi olur. <laughs> Yoksa her yer su olacak. Bir de bir kitle var böyle. Özellikle onlar kuaförler oluyor. Bu evde yapılan her şeye karşılar. Pirinç suyu maskesi yok, yumurta akı maskesi yok, bilmem bir şey. Evde olan, evde yapılabilecek her türlü maskeye karşılar. Her şey kimyasal olmak zorunda değil yani. Bu bana iyi geliyorsa ben bunu kullanırım. Ama buna karşı çıkmalarını anlamıyorum. Kimyasala aşırı bağımlılar. Bunu yaptığında güzel sonuç alıyorsan bu işe yarar bir şeydir. Evde yaptığın için işe yaramayacak diye bir kaide yok yani. Dibimize de sıkıyoruz. Sonrasında dibimize birazcık da masaj yapacağız ve tam yedireceğiz. Elim yoruldu sıkmaktan. Aslında alıp şöyle saçımı pirincin suyuna geçirsem daha az yorulurmuşum.
Evet, tüm saçım yeterince ıslandı. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle masaj yapacağım saçıma. Bu maskeyi 2 saat kadar bekleteceğim. Sonrasında saçımı yıkayacağım. Size bir ilk halini göstereceğim banyodan çıkıp. Bir de bir iki defa daha kullanmak istiyorum açıkçası. Yani başta hani çok da iyi bir sonuç almayabiliriz. Fakat belki de düzenli kullanımdan sonra gerçekten işe yarayabilir. Bakalım. Şu anda saçıma şöyle masaj yapıyorum. Saçlarımı yıkayacağım ve sizlere göstereceğim. Açıkçası benim beklentim biraz yüksek çünkü bu konuda videolar izledim. Herkes aşırı memnun, aşırı güzel sonuçlar almış. Umarım ben de güzel bir sonuç alırım. Bu şekilde 2-2,5 saat kadar bekleyeceğim. Sonrasında saçlarımı yıkayıp sizlerle sonucu paylaşacağım. Arkadaşlar banyodan çıktım ve bu şekilde saçlarım sadece kuruttum. Gördüğünüz gibi şekillendirmedim. Parlıyor, evet. Hafiften de bir yumuşattı. Fakat dediğim gibi ben beklentiyi çok yükselttiğim için çok da böyle tatmin olmadım. İlk kullanımdan bu kadar parlaklık sağlamasını sevdim. Bir kere daha kullanıp öyle sonucu sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Herkese yeniden selamlar. Az önce banyodan çıktım. Saçlarım bu şekilde. Gerçekten bir yumuşaklık sağladı pirinç suyu maskesi. Banyoya girmeden önce 2,5 saat saçımda beklettim ve yıkadım. Şimdi saçımı kurutup sizlere son halini göstereceğim. Saçımı kuruttum ve geldim. Artık ben bu maskeye pirinç suyu mucize maskesi diyeceğim. Çünkü ya bakar mısınız şu parlaklığa, mükemmel. Bayıldım. Artık her banyodan 2 saat önce kullanırım mutlaka. Aynı zamanda saçlarım da bir yumuşadı. Bir güzel oldu saçlarım ya. Bayıldım ben buna. Bu arada her kullanana aynı etkiyi gösterecek diye bir şey yok. Ben kullandım ve memnun kaldım. Ama her kullanandan memnun kalacak diye bir şey yok sonuçta. Herkesin saçı farklıdır. Herkesin beklentisi farklıdır. Bu maske benim beklentimi karşıladı biliyorsunuz. Ben sağlıklı bir parlaklık istemiştim saçımda. Aynı zamanda hafif de bir yumuşatsın istemiştim. Bu beklentilerimi karşılıyor bu maske. O yüzden ben maskeyi çok beğendim. Ama eğer sizin amacınız saçınızı uzatmak vesaire ise zaten bu iki kullanımda olabilecek bir şey değil. Uzun süre kullanımdan sonra ancak etkisini görebilirsiniz. Dediğim gibi ben bu maskeyi çok beğendim ve banyodan her zaman 2 saat önce kullanmayı düşünüyorum. Bu şekilde videomun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.